Pazar serisi bölüm 4'e hepiniz hoş geldiniz. Hemen kısaca 3 bölümde neler yaptık bahsedelim. Biliyorsunuz bu seriye 5 GB ile başladık. 57.5M gibi nakit paramız var. Donluk ve kafalık artı bir rap ronsumuz var. Ageta artı 2, Rugiye FP8 kafalık, Fabrik 8 göğüslüğümüz var. Hilt basılı. Şimdi başlayalım serimize. Bakalım alışla mı başlayacağız, satışla mı başlayacağız? Hepinize iyi seyirler. Evet, şöyle bir kardeşimizle alışverişimiz olacak. Şöyle pres çitin set artı 7. Int basılı hepsi. Tane 3.5'tan anlaştık. Şöyle 17.5 emini veriyoruz. Güle güle harcasın. Telleri 7-7.5 M arası HP basılıların. Ben de bunları tanesi 7-7.5'tan koyarım. Satıldıkça gösteririm. İyi seyirler tekrardan. Buradan da Noam Can Yakar kardeşimize selam olsun. Sıkı takipçimizmiş. Beğenen, abone olan ellerin dert görmesin kardeşim benim. Sağ ol. Pazarımızdan bir adet satışımız olmuş. Ronsları daha önceki bölümde 75'e almıştık. 92M gibi bir para gelmiş. Yani buradan 17M gibi güzel bir karımız var. 17M'i karhaneme ekleyeyim ben. Şöyle 8 MD alıyoruz. Bir GB'ye anlaştık. GB'mizi verelim. Kardeşimiz dedi bir an önce al yoksa dedi ben bunu 9'a atacağım. 9'a atma gel yakma dedim. Aldım. Bunu da pazarımıza ekleyelim. Evet, kardeşimize FP8 kafalı veriyoruz. Bir M karına veriyoruz. 37.5 almıştık. 38.5'a verelim. O da zaten YouTuber'mış. Mehmet Ziya'ymış kanalın adı. Bir gidip selam verirseniz bizden sevinirim. Devam edelim. Pazarımızdan MD'miz gitmiş. Zaten fazla bir süre olmadı. MD, VB gibi itemler biliyorsunuz çok seri giden itemler. Bir GB'den almıştık. 115M'e gitmiş. 15M karımızı hanemize ekleyeyim ben. Artı 7 int basılı pres çitin setimizi arkadaşa veriyoruz. 17.5M'den almıştık. 35M'den saydık. Şöyle hayırlı olsun diyelim. 17.5M gibi bir karımız var. Onu da ben haneme ekleyeyim. Hayırlı olsun tekrardan. Evet, şöyle bir alışverişimiz olacak. 450M'den anlaştık. HB7, Helenit 7, bir de totem olacak. Fiyatlarını da ben size söyleyeyim aldıktan sonra. Evet, aldığımız fiyatları da sayalım. Hellbreaker 210, Helenit 150, Totemi de 90'dan saydık. Bunları pazara atayım. Satıldıkça gösteririm. Aynı arkadaşa pusitemi almıyorum dedim ama oyunu bırakıyormuş. Kanka GB satacağım, 7M eksik. Al 25'te yeni yağmuru 7M'e dedi. O kadar da ticaretimiz oldu zaten, kıramam. Şöyle verelim 7M'i. Yeni yağmuru da 7M'den almış olalım. Bunu da pazarıma aktarayım.
Şöyle Helenitimizi bir kardeşimize satıyoruz. 165M'den anlaştık. 150M almıştık. 15M gibi bir karımız var. Onu da hanemize ekleyelim. Güle güle kullansın kardeşimiz de. Evet, şöyle çok sevdiğim bir kardeşimle aramızda ticaret olacak. Artı 6 E'yi 92'den alıyoruz. Şöyle koyalım 92 M'imizi. Hayırlı olsun, güle güle harcasın. Bunu da atalım pazarımıza bakalım. Artı 6 E'ye aldığımız bir kardeşimiz vardı. Yeniden basmış. Şöyle yine 92'den alalım. Bu E'yi de pazara atalım. Zaten bu E'yi de kendi bu pazar çarımla atacağım. Çünkü para da kalmadı. Bir şey de alamayız. Bunu da bu çarla atayım pazara. Satılırsa gösteririm. Pazarımızdan 2 adet satışımız gerçekleşmiş. E'leri biliyorsunuz 92'den almıştık. Tanesi 103.5M'e gitmiş. Yani tanesinden 11.5M gibi kar etmişiz. İkisinden toplam 23M karımızı hanemize ekleyeyim. Evet, bir arkadaşla ticaretimiz olacak. Şöyle totemi koyuyorum. 90M aldığımız toteme 75M para, bir adet de artı 6 trial alıyoruz. Şöyle göstereyim. Yani 15M'e gelmiş oluyor bu trial bize. 15M'den aldık diyelim triali. Öyle hesaplayalım. Ne kadara satarsak üstüne karımızı ekleriz. Çünkü kardeşimiz yeniden geldi. Zaten E'leri de satmıştık. Yine iki tane artı 6 E'ye basmış. Kanka sana vereyim dedi. Bu sefer tanesini 95'ten sayacağız. Şöyle 190 M'ini verelim. Hayırlı olsun diyelim kardeşimize. Arkadaş bastıkça sana getireceğim dedi zaten, sağ olsun. Ona da buradan tekrardan selam olsun. 210M'den aldığımız Hellbreaker'ımız 235.5M'den çekilmiş. Yani buradan 25.5M gibi çok tatlı bir kar etmişiz. Bunu da kârhaneme ben ekleyeyim. Evet, kardeşimizle zaten birbirimize artık abone olduk. <laughs> Kardeş gibi olduk. Yeniden E'ye basmış. Artı 6 yine. Gene 95M'den alıyoruz. Elimizde birikiyor ama satılır diye düşünüyorum. Ona da tekrardan hayırlı olsun. Şöyle alalım. Elimizde şu an 3 tane artı 6 EE oldu. Gider diye düşünüyorum. Kuralım bakalım. Duruma göre haberdar ederim size. Şöyle bir elimizde ne itemler var onları da videoya göstereyim dedim. 277M nakit paramız var. Bronze artı bir rap helmetimiz var. AGT 2 zaten bu başımıza bela oldu. Satılmıyor, kaldı öyle. Satılır elbet. Bir alıcısı illaki çıkar. 3 parça artı 6 E'miz var. Bir tane artı 6 triyelimiz var. Bunu zaten totemle takas etmiştik. Bu 15M'e geldi gibi bir şey oldu bize. 25'li geliği hamurumuz var. Bir de fabrik 8'imiz var. Göğüslük hilt basılı. Dediğim gibi pazarımızda olan itemlerimiz bunlar. Alım satım oldukça zaten göstereceğim.
Evet, geni hamurları çok sevdiğim Berat kardeşime veriyorum. Şöyle 10M'den anlaştık. 10M'i de koysun. 7M'den almıştık. 3M gibi bir karımız var. Güle güle harcasın diyelim. Berat kardeşime de buradan selam söylüyorum. Evet, şöyle bir item alacağız. Dragon kafalık alacağız. Artı bir rap olması lazım. Bakalım. Aynen 65M'den anlaştık arkadaşlar. Hayırlı olsun diyelim ona da. Güle güle harcasın parasını. Şöyle kabul edelim. Bunu da pazarıma atayım. Elimizde 3 tane E'miz vardı. Biliyorsunuz tanesi 95'ten almıştık. Şöyle bir pazarcı arkadaşa tanesi 97'den vereceğim. Atalım trade. 291M para alacağız buradan. 6M'de karımız olacak. Hayırlı olsun diyelim kardeşimize. Niye böyle bir şey yaptım onu da göstereyim. E'lere bakalım. Bizim aldığımızda piyasası 109M'di. Şu an piyasada bir düşüklük var. 101.5'a kadar indi. Ben de elimden bir an önce çıkartayım ki item alayım diye düşündüm. Yine 6M karımız oldu. Dediğim gibi bunu da hanemize ekleyelim. Evet, şöyle Dragon kafalığımızı arkadaşa satacağız. 65'ten almıştık. Şöyle verelim, 73'ten anlaştık. Arkadaş da koysun parasını. Şöyle alalım. Hayırlı olsun, güle güle kullansın. 8M gibi bir karımız oldu bu itemden de. Onu da haneme ekleyeyim ben. Evet, şöyle artı 7 E'ye alacağız. 180M'den anlaştık. Şöyle koyalım. Telleri de çok fazla değil. 193 civarında olması lazım. Bir bakalım. Kardeşimize de hayırlı olsun. Şöyle baktık. Aynen 193 civarına. Biz de 193'e atarız. Duruma göre bakalım. 185'e falan veririz diye düşünüyorum. Bunu da pazarıma sallayayım. Pazar serisi 4. bölümümüzün de sonuna geldik. Şöyle üstümüzde 406M gibi bir para var. Hemen pazarımıza da bakalım. Bronz helmetimiz var. Artı bir Rebirth. AGT2 bu zaten başımıza bela. Bir satılsa da kurtulsak artık. Kirayla artı 6. E7 bir adet de Fabrik 8'imiz var göğüslük. HP basılı. Bunu da satamadık. Bu da elimizde kaldı. Bunu da bekletiyoruz. Gene de şükürler olsun 131M gibi güzel bir karımız olmuş. İtemler satıldıktan sonra paramız 10 GB civarında olacak. 5 GB ile başladığımız seride bomba bir şekilde devam ediyoruz. Pes etmek yok. Sonuna kadar devam biliyorsunuz zaten. Bu arada kanalımızın abonelikleri de iyi gitmeye başladı. Abone olmayan arkadaşlar bir kontrol edip abone olurlarsa sevinirim. Bildirimleri açmayı unutmayın. Video geldiğinde direkt haberdar olmak istiyorsanız. Yorum atarsanız, beğenirseniz de mutlu olurum. Seviliyorsunuz.
Bu arada hatırlatmak istiyorum. Bir item sormak isterseniz, pazar SC'den baktırmak isterseniz yayına gelebilirsiniz. Oyun içi de PM atabilirsiniz. Oyun içi de yardımcı olurum. Pazar SC'mizden bakarız. İtem satmak istiyorsanız da hani paramın yettiği kadar item alabilirim. Bilginiz olsun. Gelen kardeşlerim var. Yayından olsun, YouTube'dan olsun. Şunu satayım, bunu satayım diyen veya item sormak isteyen yardımcı olurum her konuda. Bilginiz olsun.